Galaksi'desiniz. Bugün karşınızda yine bir StarCraft Sizden Gelenler serisinin yeni bölümüyle birlikteyiz. Bugün replay'imizi gönderen arkadaşımız, takipçimiz Kaan Özen'in Terran oyunuyla ee, günümüzü gün edeceğiz. <laughs> Bakalım karşısında rakibi Protoss. Ee, videoya başlamadan önce e, lütfen desteklerinizi bekliyorum. Eğer kanalı takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Bu çünkü kanalın yaşaması ve devamlılığı için çok önemli. Ee, ayrıca siz de bu seride replay'inizin görünmesini, bu seride replay'inizin yer almasını istiyorsanız e, açıklamalar kısmında vereceğim mail adresine replay'inizi, isminizi ve oynadığınız tarafı belirterek e, benimle paylaşabilirsiniz. Ben de e, yeni bölümde sizin replay'inizi izlerim. Ayrıca çok fazla pro oyuncuların replay'lerini izle talepleri geliyor. E, bunu da ciddiye alıyorum. Pro oyuncuların da replay'lerini zaman zaman e, hep beraber izleyeceğiz, yorumlayacağız. Hatta bununla alakalı bir canlı yayın dahi yapmayı planlıyorum. Ee, bu süreçte, bu dönemde daha sık canlı yayın yapacağım. Bakalım. İnşallah altından kalkarız. Replay'imize başlayalım bu sırada. Alt köşede Terran, üst köşede Protoss. Terran ön kapısını kapatmak üzere yöneldi. Protoss birazcık ön tarafa bir pylon attı ve rakibine bakmak için aşağı doğru geliyor. Bu sırada gaz aldığını görüyoruz Terran'ın ve barak yapmaya başladı. Kapıyı kapatmakta çok hafif geç kaldığı için Scout rahatlıkla içeri geçiyor ve gazı görüyor. Ve buraya bir pylon yapıyor. <laughs> Bakalım bu pylon başımıza ne işler açacak. Hiçbir iş açmasa bile pylonu yok etmek için kullanacağı asker ve işçiler onun ekonomisini biraz zayıflatacaktır. Örneğin şurada üç tane işçi şu anda ee, Protoss probunu takip ediyor. üç işçi ortalığı karıştırdı. Burada da birazcık vakit kaybetmiş oldu böylece. Şimdi burada bir pylon var ve bu pylonu yok etmesi birazcık uzun sürer şu an elindeki durumla. Asker üretmesi lazım ki asker geliyor arka arkaya. Şuradan ünitelere bakalım. Bu sırada daha da ön tarafa kurulmuş bir Gateway ve Forge görüyoruz Protoss'tan. Protoss askerlerini hemen buraya ışınlayamayacağı için çok fazla bir faydası olmayacaktır bu probe'un. Şey, pylon'un. Dolayısıyla bu pylon boşa gitti. Protoss için boşa harcanmış bir mineral oldu. Evet, iki asker var Kaan'da. Rakibinde henüz bir asker yok. Fakat ön tarafa bir pylon daha attı. Ve buraya defans. Evet, çok güzel bir hareket. Buraya defans kanonlarını koyacak. Foton kanonlarını. Ee, tamamıyla ikinci base'e aldırmamak, e, rakibini buraya sıkıştırmak için yapılmış bir hareket. Bakalım nedenli işleyecek. Hep beraber göreceğiz. Yavaş yavaş Zealotlar da geliyor. Evet, Terran Zerg'e karşı oynuyor gibi dışarı açılmadı. Oysa ki şurada dışarıya açılıp ön tarafta böyle bir çalışmanın olmasına izin vermemeliydi. Protoss tabi şu aktiviteyi yapabilmek için ikinci base'ini geciktirdi. İkinci base alamadı hala. Fakat full çalışan bir ee, ana merkezi var. Bizim de ana merkezimiz full çalışıyor. Birazcık aşağı tarafta durup şu aktivitenin yapılmasını engellemeliydi. İkinci base'ine çıkamayacak. Bunun yüzünden. Bakalım geliyor. Şimdi fark etti durumu. Probe'u vurdu. Zilotlar saldırıyor. Evet, bir poton kanon daha geldi. Bayağı sıkıntıya düştü Kaan. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacak hep beraber göreceğiz. Bu sırada ne üretiyor? Tank üretiyor. Güzel. Tankla bu işin içinden <laughs> çıkabilir. Ee, belki. Protoss ikinci base yerine tamamıyla ön tarafta Konuşlanmayı tercih etti. Çünkü hiç değilse rakibi de ikinci base alamayacak. Aslında bu noktadan sonra artık yeterince defansif kurdu. Shield'lere bonuslayan shield battery de geldi. Robotics geliyor bunların arkasına. Ee, bütün <laughs> kurulumunu şu arka tarafa yapmaya karar veriyor. Bu sırada ee, herhangi bir gateway güncellemesi gelmedi. Gateway tercih etmeyecek muhtemelen ama artık şuraya ikinci base'ini kurması lazım Protoss'un. Çünkü unutmamalı ki rakibinin <laughs> tankları var. Bakınız. Tanklar uzaktan uzaktan bunlara bombardımanını yapacaktır. Yani shield bateriler de onları bir süre koruyor zaten. Hani sonsuza kadar korumuyor. Bu sıkıntı. Buraya şeyini koydu. Observer'ını koydu. Artık Protoss izliyor Terran'ı. Tanklar sayesinde bu işin içinden çıkacaktır. Yani burada rakibini yavaşlattın. Çok abarttı birazcık. Robotics'i buraya koydu. Bir sürü ee, shield battery koydu. Çok abarttı. Artık sen ikinci base'ini al. Rakibin zaten dışarı çıkamıyor. Hani onu ekonomik olarak ez. Kaan da burada yapabileceği tek şeyi yapıyor. O da tabii buna izin verirler mi? Tabii ki vermezler. Çünkü askerler de armut toplamıyor. Tanklar mis gibi bombardımanını yapıyor. Bir tank daha geldi. Fakat artık hadi bu noktadan sonra lütfen artık buradan çekil ya da burayı böyle bırak ve ikinci base'ini al Protoss. Çünkü Terran'ın ikinci base'e gitmesi ee, şu anlık mümkün değil. Yine burada bir scout hezeyanı görüyoruz. Ya şu bölgeyi görüyor Terran. Artık en azından üç beş tane askerle girip burada ne gibi bir şey var veya bu bölgede ne gibi bir şey var onu görüp şuraya askerlerini ve tanklarını yığıp ikinci base'ine doğru koşması lazım. Bakalım yapacak mı? Evet, yapacak herhalde. Yine herkesin gözüne dönelim. Evet, sonunda Protoss çok şükür ikinci base'e koştu. Buradaki defansı tutamayacağını anladı.
Evet, bu bölgeye artık şurayı tutacak Terran. Ve ikinci base'ini koyacak derken arkadan bir saldırı geldi. Dur, şunu görmek istiyorum. Biz ön tarafa bakarken Protoss güzel bir hareket yaptı. Birazcık daha geri alalım. Biz ön tarafa bakarken şurada iki tane Immortal. Evet, biri geldi. Immortal ve Stalker'ı gemiye bindirdi. Arkadan geliyor. Zaten tek base'e bağlı olan Terran ekonomisini burada çökertme şansına sahip. Çünkü Terran tamamıyla önde. Evet. Bir işçi, iki işçi, üç işçi, dört işçi, beş işçi. Çok iyi bir operasyon. Parasını çıkardı gibi bir şey. Ve kaçırabilecek mi? Kaçırdı. Evet, Protoss baskısını sürdürüyor. Hala Terran ikinci base'e çıkamadı. Protoss ikinci base'i bitmek üzere. Burada bir süre daha tutacaktır bu Terran'ı. Bombardıman sayesinde Protoss'un bu lanet planı ortadan kalkmış oldu. Hadi Kaan, ikinci base'e çık artık. Durumun sakat. Mesela şurada boş duran bir işçi var. Hadi ikinci base'e çık artık Kaan. Bu arada Protoss'un ikinci base'i işlemeye başladı. Protoss artık bu noktadan sonra stratejisini daha savunma ağırlıklı bir hale dönüştürecek. Çünkü aslında ekonomik olarak karşı tarafı şöyle ince bir denge var. Ekonomik olarak karşı tarafı dara düşürmek güzel bir şey. Fakat o sırada e, ne harcadınız? Yani karşıyı ekonomik olarak dara düşürmek için ne harcadığınız çok önemli. Evet, karşıyı durdurdu. İkinci base'i daha dokuzuncu dakikalarda atabildi Terran. Çok güzel. Peki bunun karşında siz ne verdiniz? Şu an sizin elinizde ne var? Şöyle bir ordu var. Karşının elinde ne var? Böyle bir ordu var. Yani yaptığınız takas değmeli.
Evet, siz ikinci base'i ondan önce kurdunuz ama ne gibi bir, ee, güç yaratabildiniz bundan belli değil. Burada yine gözcü kullanmama, Terran'ın, e, karşı tarafın ne durumda olduğunu bilmemesinden dolayı böyle bir defansif takılmasını görüyoruz. Oysa ki şu an vur geç Protoss'u ez geç yani. Bu maç şu an biter. Ama bilmiyor Terran'ın ne, Protoss'un ne durumda olduğunu. Bu arada Protoss çok değerli pylonlarını burada kaybetmiş oldu. Buraya çok ciddi para yatırdı. Şimdi ka-, rakibi ekonomik olarak yorayım derken acaba kendisi ekonomik olarak daha mı zora düştü? Yani ekonomik harcamalarda Terran hala daha önde. Ee, ordu harcamalarında da daha önde. Yani Terran'ı çok da fazla, e, üzememiş Protoss'un bu saldırısı. O yüzden yapacaksınız değecek bir, e, saldırı yapın ki değsin hakikaten yani. Karşıya hakikaten ağır bir hasar verin ve sizi öne geçirsin bu. Sizin yapacağınız saldırı size öne geçirmiyorsa harcayacağınız mineralin, gazın çok bir manası yok. Protoss'a bakıyoruz. Hala, e, küçük bir orduya sahip. Şu arkadan <clears throat> yine taşıma yapmak istedi galiba. Ama artık Liberator var. Liberator rahatlıkla arkadan gelecek hava saldırılarını koruyacaktır. Fakat çok da bırakmamak lazım. Evet, geri döndürmek lazım böyle. Liberator'ı şuralara falan böyle buralarda tutarsanız arkadan gelecek Protoss saldırılarını otomatik olarak saldırır Liberator. Böylece siz de işinize bakarsınız. Zaten burada da gayet güzel bir hava savunmamız var. Daha önceden gelecek saldırıları görebilmek için sensör kurmuş. Evet, şimdi muhtemelen rakibe bakmaya gidiyor. Ne oluyor yani? Rakip çünkü anca başladı. Şu Terran'ın önündeki kurduğu o saldırgan binaların getirdiği zararı anca karşılamaya başladı. O da ikinci base'i Terran'dan önce kurması sayesinde. Yoksa o da olmayacaktı. İşte dediğim gibi çok da abartmamak lazım bir şey yaparken. Şu an Terran'ın karşısında durabilecek bir ordusu yok Protoss'un. Terran'ın savunması da fena sayılmaz.
Terran bu kötü başlangıcı rakibin zorlayıcı saldırılarını güzel savuşturdu tanklarıyla. Protoss şimdi ne yapmalı? Protoss üçüncü base'e gitmeli. Hazır Terran saldırmıyorken git üçüncü base'e. Ondan sonra hayvansı bir şekilde asker bas abi. Bitmesin yani askerin. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü base geldi. Ama bunu Kaan da biliyor. Kaan hemen şuraya bir radar attı. üçüncü base'e attım rakibi diye görmek için ve attığını gördü. Kendisi de üçüncü base'e hazırlık yapıyor bu arada. Full çalışan bir, neredeyse full çalışan bir ikinci base'i var. İki tarafın, hatta bu tarafın ikinci base'i daha tam anlamıyla çalışıyor değil. Çünkü o kadar zarar uğradı ki yani bir savunma yapabilecek bir orduyu toplamak için mecbur bazı şeylerden fedakarlık yapmak zorunda kaldı. Güzel, artık Terran'ın Banshee'leri sürekli rahatsız edecek. Sürekli dürtecek rakibini. Rahat bırakmayacak. Aynı zamanda en azından bir tane Banshee'yi şöyle arkaya salıp, yani şunun dışında bir şey var mı? Rakibin elinde şunun dışında bir şey var mı? Onu görmek lazım. Hiç değilse Banshee'ler görünmez olabiliyor. Ve Banshee'lerden birini kaybetti. Aşağı bakıyoruz. Bir hazırlık var mı? Üçüncü base için. Terran'da üçüncü base için bir hazırlık yok ama saldırı için bir hazırlık var. Yoksa buraya savunma hattı mı kuruyor bakalım. Üçüncü base başladı inşaatı. Şuraya da savunma hattını kurdu. Bu işçi boş duruyor. Boş duran işçiyi hiç sevmem. Oyunda hiçbir <laughs> zaman işçilerimi boş bırakmam. Deli olurum böyle, kıl olurum işçi boş kaldığı zaman. Bu arada Starport. iki tane Starport geliyor Terran'dan. Widow Mine'lar geldi. Widow Mine'lar. Burada anladığım üzere Kaan daha defansif oynamayı planlıyor. Protoss'tan bekliyor saldırıyı. Çünkü Protoss'un yanında biraz daha sağlam olacaktır defansı. Protoss'un saldırganlığını savuşturabilecek kapasiteye sahip bir defansı var.
Bunker kurdu buraya. Üçüncü base'i kimse rahatsız etsin istemiyor. Hava savunmalarını kuruyor. Birazcık abarttı ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hava savunmasıyla biraz abarttı ama bu sırada bizim Terran, ay Protoss çılgınlarcasına üçüncü base'inin hazırlığına devam ediyor. Ama artık bir şeyler üretmeye başlamalısın kanki. dört tane Stargate yaptı. Tabi gate'leri de burada. Warp gate'leri. Artık kalabalık bir ordu oluşturmak zorunda çünkü şunu yenmekte büyük sıkıntı çekecek yani. Dördüncü base geldi Protoss'tan. Mesela iki ve üçüncü base'e çok geç kalan Protoss dördüncü base'i onlara nazaran daha erken çıktı. Bakalım ne yapacak acaba? Ne yapacak yani? Terran'dan bir saldırı gelecek mi? Bu sırada Vikingler çıktı. Vikingler biliyorsunuz o uzun bacaklı Protoss ünitelerine çok ciddi hasar veriyorlar. Ne geliyor? Observer. Bu arada çılgınlarcasına Void Ray üretiyor. Void Ray'ler şu andaki, yani şu orduya Void Ray'ler ne yapabilir tam emin değilim, bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Muhtemelen bir şey yapamayacak da. Hala ciddi bir ordusu yok Protoss'un. Terran hala defansif. Birazcık hızlandıracağım. Ordusunu biriktiriyor defansif bir şekilde iki tarafta. Şimdi Protoss'tan beklediğimiz gibi carrier'lar geldi. Ama yani görüyorsunuz şuraya çok etkili olabileceğini yine zannetmiyorum. Biraz daha hızlandırayım. Zaten bu iş şimdi bitiyor. Terran defansif oynamak yerine saldırmaya karar verdi.
Aynı şekilde Protoss ordusu da haritanın aynı yerinden geliyor. Şu Widow Mine'lar güzel bir hasar <laughs> verdi burada, kalabalık. Sadece tek bir Widow Mine burada aslında bir tane ünitesini yok etti. Birkaç tanesinde zırhını aldı ama ee, eyvah ben bu yoldan yürümeyeyim daha bir sürü vardır düşüncesi yarattı Protoss'ta. Bu güzel bir şey. Tek bir Widow Mine bile rakibi ciddi anlamda üzebilir. Evet, Vikingler hava ünitelerinin canını ciddi anlamda yakar. Bu savaş burada biter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Protoss'un narin hava üniteleri Vikingler karşısında çok da bir şey yapamaz. Şimdi öyle bir şey ki oyunun dengesi ee, ırklar arası oyundaki denge şuna bağlı. Ee, birebir karşılıklı bazı üniteleri karşılıklı getirdiğiniz zaman bazı ırkların bazı ırklardan üstün olduğunu fark ediyorsunuz. Bu üstünlüğü kapamak sizin stratejik yaklaşımınıza bağlı. Şimdi biliyoruz ki Terran'ın Vikingleri ve hava üniteleri ve askerleri, arka tarafta tankları e, size çok zor anlar yaşatacak. O yüzden <laughs> Protoss olarak <clears throat> bunu yaptırmayacaksınız rakibinize. Yani bu olmayacak. Şimdi Protoss burada ne hatalar yaptı? Buraya güzel kurdu fakat çok abarttı. Neredeyse bir base kurdu buraya yani. Çok abarttı. Hani ben şey bile bekledim. Şuraya bir tane base atmasını bile bekledim. Herhalde dedim öyle bir şey yapacak. Yani çok abarttı. Çok para harcadı. Rakibine kaybettirdiği ekonomiden daha fazla parayı buraya gömerek kendinin gelişmesini engelledi. Bu bir. Buraya kurup rakibini engellerken kendisi ikinci base'ini kurup ekonomik olarak çok iyi bir hale gelip rakibini boş bırakmayacak saldırılarla e, sık boğaz edecekti. Yani Terran öyle bir sıkıntıya düşecekti ki şunu üretemeyecekti abi. Fakat Protoss ne yaptı? Ben rakibimi dedi işte zaten ekonomisini yavaşlattım. İkinci base'i kurdurmadım. Ben ondan önce kurdum. Her türlü ben daha hızlı üretirim orduyu diye düşündü. Fakat bomboş sen burada beklersen işte Terran bu hale geliyor. Terran bu hale geliyor. Yani Terran'ı bu hale getirtmeyeceksin. Madem sen oyunun başından proaktif bir şekilde böyle sıkıştırmaya başladın rakibini, o sıkıştırmaya devam edeceksin. Neyse, güzeldi. Kaan'a teşekkür ediyoruz verdiği replay için. Bizim için de eğitici oldu. <laughs> Terran'a karşı nasıl oynanmaz görmüş olduk. Kendisi güzel bir oyun çıkarmış. Birçok oyuncu hani şuraya sıkışıp kaldıktan sonra pes edebilirdi ama Kaan pes etmemiş.
Ee, gayet tanklarıyla bu açıklığı yarmış. Kaan'ın da buradaki tek eksiği rakibi hakkında bir bilgisi olmamasıydı. Yaklaşık on dakika önce maçı bitirebilirdi. Ee, rakibi hakkında bilgisi olsaydı. Çünkü çok küçük bir orduya sahipti rakibi. Kendisi tankları ve askerleriyle gidip rakibini boğabilirdi. Ee, yani Protoss'un ona yapması gerekenin tam tersini o ona yapıp Protoss'u böyle bir e, birinci ve ikinci base'in o alanda bir yere sıkıştırabilirdi. Arkadan işçilerini almaya çalışabilirdi. Ee, bunu niye yapardı? Çünkü ona Protoss yapmasın diye. Fakat Protoss'tan ona öyle bir e, saldırı, öyle bir sık boğaz gelmeyince o da öyle bir şey yapmadı. Rahat rahat askerlerini yaptı. Uçaklarını <laughs> yaptı. Karşıya gitti ve e, rakibini çok rahatlıkla yendi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, sağ olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.